İyi ki varsından herkese mutlu hafta sonları. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine harika konuklarla karşınızdayız. İlk konuğumuz astroloji danışmanı ve eğitmeni Pınar Gürel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün geçen haftadan kalan eksik konularımızı devam ettireceğiz.
<laughs> Evet.
Yarım kalmıştı o gün çünkü. Son zamanlarda biliyorsunuz ülkece etkilendik koronavirüsü nedeniyle.
Maalesef. Hı hı.
Bununla alakalı sizin öngörüleriniz nelerdir? Öncelikle onunla başlayalım gündemdeyken.
Tamam. Tamam. Şimdi korona önümüzdeki ayın ortalarına kadar bu şekilde devam edecek diye öngörüyorum ben. Mayıs'ın ilk haftasında teknik astrolojik bilgisi olanlar anlayacaklardır ne demek istediğimi. Ay düğümleri aks değiştirecek. Ve güney düğüm yay burcuna geçecek ki yay şifadır. Tıp alanında yapılan değerli çalışmalardır. Dolayısıyla dünya üzerindeki aşı ve ilaç çalışmalarının bu anlamda bilim insanlarının çok yoğun çalışacağını ve tedaviyi bulacaklarını düşünüyorum. Fakat insanlığa tabana inmesi, bu hastalığın en azından psikolojik olarak zihinlerimizdeki korkularının yıkılması anlamında gene yaz aylarını, hatta sonbahar aylarını bulabilir.
Evet, şöyle bir şey de ilginç geldiği için söylüyorum. Siz 15 Temmuz'u da öngörmüştünüz değil mi önceden?
Evet, evet.
Bununla alakalı da ben merak ediyorum açıkçası.
Ben tabii <laughs> o gün gökyüzünde Güneş ve Uranüs karesi vardı.
Anlatırsanız bize, ekran başındakiler de.
Ben de iş yerimde gündüz onu kaleme almak istedim. Astrolojik yazıları hep paylaşıyorum çünkü. Bir yandan da yazarken zaten ufak ufak gerilmeye başladım. Şimdi köprülerde olaylar, patlamalar gördüm haritada. Ya yazayım mı yazmayayım mı, yazayım mı yazmayayım mı, ne olabilir ki dedim yani köprülerle. Fakat bizim üstadlarımız hep şunu söylerdi. Eminsen öngöründen o anda saçma bile olsa paylaş. Paylaştım ve o gün saat 13.27'de bütün internet sitelerimdeki hesaplarıma servis ettim yazıyı. Ülke liderimize suikast riski, köprülerde tehlikeli olaylar, ulaşım sektöründe tehlikeli olaylar, Türk askerine, askerimize toplu saldırı, cemaat liderlerini bekleyen anayasal süreçler ve tehlikeler diye bütün her şeyi yazdım. Ve takipçilerim demişler ki gündüz ta ki darbe girişimi olana kadar Pınar Hanım niye böyle bir şey yazdı? Yani gayet süt liman her şey. Daha sonra çok tebrik mesajı aldım.
Ve maalesef gerçekleşti. Yani öyle bir problemle karşı karşıya geldik. O günden sonra evet ülkeyle alakalı öngörülerim devam ediyor. Devam ediyor. Mesela ülkemizle alakalı soracak olursanız bu biraz sonra anlatacağım. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek terazi dolunayı ile alakalı İstanbul'umuzu bekleyen tatsız bir durum olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Olacağını öngörüyorum. Hastalık İstanbul'da yüksek sayılara ulaşabilir diye söyleyebilirim. Veya toprakta hareketlenmeler maalesef, yani önümüzdeki hafta birazcık İstanbul'la alakalı içim çok rahat değil.
Dolunay olacakmış sanırım, değil mi?
Dolunay olacak. Evet, önümüzdeki hafta çarşamba günü 8 Nisan'da Terazi burcunda dolunay olacak. İsterseniz biraz da onunla alakalı burçlara geçelim.
Evet, onunla alakalı aynen.
Şimdi Terazi burcunda dolunay. Dolunaylar hangi burçtaysa o burçla alakalı konular çok görünür oluyor Büşra Hanım bizler için. Dolayısıyla bugünlerden itibaren etkilerini almaya başlayacağız. Çünkü dolunayda 3-5 gün önce ve sonra hitap ediyor. İlişkiler ön planda olacak. Biraz ilişkiler açıkçası mercek altına alınacak. Mevcut ilişkisi sağlıklı devam eden izleyicilerimizi bekleyen bir risk yok tabii ki ama artık saygı sevgi anlamında bitmiş, çürümüş, ilişki sona yaklaşmışsa o ilişkilerle alakalı evet kaotik durumlar gündeme gelecek. Şimdi bir defa şunu söyleyeyim. Önümüzdeki 3-5 gün boyunca kendimizde biraz gerginlik hissedebiliriz. Baş ağrısı, uyku problemi, uykuya çok meyletme veya uyuyamama sorunları, biraz bu tarz durumlar gündeme gelebilir. Burçlarla alakalı etkilere geçelim isterseniz.
Tabii.
Koç ve yükselen koçların ilişkiler alanı mercek altına alınacak. Dolunaylar kaotik süreçler, dediğim gibi gerginlikleri işaret ediyor. Koç ve yükselen koçların mutlaka bu dönemde hayatında bir birlikteliği varsa, evliyse arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla ilişkilerini birazcık alttan alması gerekebilir. Boğa ve yükselen boğalar, dolunayla alakalı gündelik rutin sistemleri, rutin hayatlarıyla alakalı bir konuda tamamlanma enerjisine gelecekler. Şimdi herkes çalışmıyor tabii. Bir boğa, yükselen boğa ev kadınıysa bu hafta şunu hissedecek. Ya ne kadar çok omuzlarımda iş var. Biraz şunları delege edeyim, biraz üstümden silkeleyeyim. Dolayısıyla gündelik hayatında bir arınmaya gidecek. Çalışan boğa ve yükselen boğaların da iş konuları ön planda olacak. İşle alakalı biraz gergin enerjiler gündeme gelebilir boğalar için. İkizler ve yükselen ikizler burçları bu dolunayı güzel bir alanda alacaklar açıkçası. Aşk hayatı, yaşamsal canlılık, ebeveyn olan ikizler için çocuklarla olan ilişkiler ön planda olacak. Kendilerini güzel, enerjik hissedecekler. Fakat bu dolunayın gölge taraflarından biri Flörtöz enerjiler de ön plana çıkacak Büşra Hanım. Dolayısıyla bir de gökyüzünde Neptün ve Merkür kavuşuyor. Yanlış beyanlar, etik olmayan davranışlarda bulunurlarsa onların maalesef kendilerine olumsuz olarak dönme ihtimali var. İkizler ve yükselen ikizleri bu anlamda birazcık uyarmak isterim. Yengeç ve yükselen yengeçler ev ve aile konularında artık tamamlanma aşamasına geliyorlar. Dolunaylar aynı gökyüzünde gördüğümüz ayın kocaman ışığı gibi, dolunayda olduğu gibi bizim de hayatımızda bir şeylerin aydınlanması, artık gözümüze sokulması anlamına geliyor. Yengeç ve yükselen yengeçler evle alakalı bir şeyleri yapmaya, harekete geçirmeye mecbur kalacaklar. Fakat aynı evi paylaştığı insanlar, eşi, çocuğu ya da aile büyükleri, onlarla alakalı gergin enerjilerden uzak durmalarında fayda var.
Hele ki şu aralar herkes evde böyle birbirini idare etmek durumunda.
Evet. Gözünün üstüne kaşın var diye millet birbirine sarmasın.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Dolunayda bunların etkilerini çünkü daha yoğun hissettirebilir. Aslan ve yükselen aslanlar zihin dünyalarında artık çok daha netleşiyorlar. Özellikle ilişkisiyle alakalı. İlişkisi derken herkesin özel hayat birlikteliği yok. Fakat arkadaşı olabilir, ev arkadaşı olabilir, iş ortağı olabilir örneğin. Kendisi için önemli olan bir bireyle ilgili artık bir konuda biraz hayal kırıklığına uğrayacak. Gerçekler o istemese bile, görmek istemese bile gökyüzü tarafından önüne serilecek.
Pınar Hanım, aslan burçları hep bununla karşılaşıyor. <laughs> Bir aslan burcu olarak hep onunla karşılaşıyoruz biz zaten.
Öyle mi? Çünkü aslan burçlarının zihinleri çok uyumlu çalışır. Yani aslında aslanlar dışarıdan çok özgüvenli, böyle birazcık egolu gözükürler ama zihin dünyalarını yöneten alanda hep karşısındakine uyumlanmak vardır. Beraber ahenkle hareket etmek vardır. İşte bazen o ahengi yakalarken insanın kendi dengesi bozulabiliyor.
Aynen.
Ona dikkat etmek lazım. Başak ve yükselen başaklar para konuları mercek altında olacak. Bu dönemde biliyorsunuz maalesef ekonomi birçok sektörde zarar gördü. Bu konuda da başaklar daha bir önde gidecekler. Yani parasal konular anlamında biraz gerginlikler, hak ettiklerine bile belki ulaşmakta zorlanmalar. Niye? Çünkü dolunay haftasındayız. Çünkü dolunay gergin enerjiler biraz parayla alakalı fazlaca bir efor sarf etmek zorunda kalabilir. Başak ve yükselen başaklar zaten çalışma hayatına çok meyillilerdir. Sorumluluklarını da bilirler. Karşıdan da onu bekleyecekler bu hafta. Terazi ve yükselen terazi zaten dolunay terazide <laughs> olacak. Terazi bu hafta arınma aşamasında. Arınma derken kendisine fazlalık gelen, kendisine zarar veren ne varsa iç sesi, ruhu ona fısıldar zaten. Bizim ruhumuz aslında her şeyi bize söylüyor. Biliyorsunuz. Dolayısıyla bence terazi bugünlerde biraz olumlama çalışmaları yapsın. Özellikle niye terazi diyorum? Çünkü dolunay orada.
Meditatif çalışmalar, yalnız kalma, kendine zaman ayırma, okumalar, sanatla ilgilenmeler mesela teraziye bu dönemde çok iyi olabilir. İlişkilerde birazcık dediğim gibi sorunlar, gerginlikler her ilişkiyi yönetirken zorlanabilir terazi. Artı bir de çalışan terazilerin kariyer hayatındaki insanlara, patronlarıyla olan ilişkilerindeki gerginliklere biraz dikkat demek istiyorum. Akrep ve yükselen akrepler, su grubu, şahane güçlü akrepler dolunayı, bu dolunayı haritalarını biraz gizli saklı, gizemli alanından alacaklar. Dolayısıyla özellikle hem kalp ilişkisinde olduğu insanlara karşı hem aile ilişkilerine karşı birazcık güven tazelemekte zorlanabilirler bu hafta. Yay ve yükselen yaylar arkadaşlık ilişkilerine dikkat çekecek dolunay. Her arkadaşına güvenme demeyi öğretecek. Onun dışında gelecekte sağlam, daha güçlü ilerlemek adına üstünden atması gereken şeyleri atacak. Mesela çalışan yaylar da keza iş alanında fazlalıklardan kurtulacak. Oğlak ve yükselen oğlaklar kariyer anlamında. Kariyerle alakalı önemli süreçlerden geçecekler. Kova ve yükselen kovalar iletişim konusunda dikkatli olmalılar. Balık ve yükselen balıkların da parasal konularda birazcık daha planlı ve disiplinli gitmeleri gerekiyor.